Arkadaşlar bunlar da tepeli beş tavuğu, kısa boylu bitki örtülü ormanda buluştuğu tampon bölgelerde yaşar arkadaşlar. Arkadaşlar bunların ismi de sarı mavi ara papağan. Arkadaşlar bunlar da Amazon papağanı arkadaşlar. Güney Amerika'da Pana, Panam'da yaşar. Arkadaşlar bunların ismi kırmızı bacan papağan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da gri papağan var arkadaşlar. Bunun ismi Akbaba Beç tavuğu. Arkadaşlar bu da mısır yılanı. Arkadaşlar bu Kuzey Amerika'da yaşar. Boyu iki metreye erişebilir. Kemirgen kuşlar ve av. Arkadaşlar bunun türünü bilmiyorum. İsmini de bilmiyorum. Arkadaşlar ama çok tatlı bir şey. Havuç almaya çalışıyor. Evet arkadaşlar bunun ismi de size şöyle göstereyim. Bunun ismi de kırmızı. Bunların ismi de Madagaskar. Arkadaşlar bunlar Madagaskar hamam böceği. Evet arkadaşlar bunlar da susamuru. Arkadaşlar susamuru türlerin en küçüğüdür. Arkadaşlar sosyal ve oyuncudur. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar bunlar da Azalea Hogiti. Arkadaşlar bunlar sincap ama evet arkadaşlar şu anda boynuz gagaların yanındayız. Arkadaşlar Arkadaşlar buradalarda tilki var. Sizlerle keçilerinin yanındayız. Anne izin ver.